Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir test videomla karşınızdayım. Bugünkü test aracımız 2015 model Peugeot 508. Aracımız 1.6 Blue HDI dizel. Birazdan onunla ilgili size bilgileri vereceğim. Bir incelemesini yapacağız. Şöyle aracı da göstereyim. Araç siyah renkte. Hemen ön taraftan başlayalım. Önde Şöyle bakıyoruz. Sarıcan farlarımız var. Gündüz ettiklerimiz aşağıda. Ön park sensörlerimiz mevcut. Sislerimiz var. Şöyle bir krom detaylar uygulanmış. Peugeot logomuz üstte de markanın adı. Şöyle hemen yana geliyorum. 17 inç cam ve lastikler var. 4 frende disk bu arada. Camlarda hem üstte hem altta krom çıtalar uygulanmış. Şöyle aynı zamanda kumandadan şöyle aynaları da açabiliyoruz. Anahtarsız giriş ve çalıştırma var araçta. Şöyle göstereyim. Hatta bu şekilde de şöyle elimizi getirdiğimizde gördüğünüz gibi açılıyor. Buradan da tuttuğunuzda kilitleniyor. Şöyle arkaya doğru geliyorum. Arkada park sensörü ve geri görüş kameramız mevcut. Geri görüş kameramız da şurada altta. Hemen bagajı kumandadan da açabilirsiniz. Biraz bazılı tutmanız gerekiyor ama çoğu kişi bilmiyor. Bagaj açma yeri şu sıfır logosunun içinde. Bakın şöyle bastığınızda bagaj açıyor. Kendi kalkıyor. 475 litre bagaj var araçta. Yani aslında sınıfına göre bir D segmenti bir araca göre biraz ufak. Onu söyleyebilirim. Şu anda bir C segmenti, bir Egea, hatta B kompakt diye geçen Peugeot 301 bile 510 litre bagaja sahip. Ve daralma var. Yani şuralarda bir daralma var. Bu sıkıntı olmuş. İstetmemiz Hemen burada altta, şurada bir tutamak yapmışlar. Yani sıkıştırmanız için eşyalarınızı, aynısından burada da var. Bagaj bu şekilde. Şuralara da şöyle askılıkları yapılmış. Hatta file takıyorsunuz, bir şeyler asıyorsunuz gördüğünüz gibi. Burası da böyle. Bagajda bir kaplamamız var. Şuraya bir tutamak yapılmış. Trafik setimizi buraya koymuşlar. Bagajla alakalı detay böyle. Hava çok kötüydü arkadaşlar. Yeni güneş açtı. Anca aracı bu kadar temizleyebildik. Kusura bakmayın. Hemen şöyle size arka kapı kalitesini bir göstereyim. Hemen. Buralar gördüğünüz gibi yumuşak. Yani çok yumuşak olmasa da yumuşak, gayet başarılı. Şuralar kumaş, aşağıya kadar kumaş, buraya kadar kumaş. Buralar sert. Ama önemli değil. Buraya kadar yumuşak olması çok hoş. Şurada bir piyano bile kaplama yapılmış. 4 cam otomatik bu arada. Tek dokunuşla iniyor. Tek dokunuşla kalkıyor. Burada kolonlarımız var. Cebimiz yeterli bir cep. Yani oraya bir yarım litre suyunuzu koyarsınız. Hemen şöyle koltuk bana göre ayarlı. Hemen içeriye geçeyim. Baş ve diz mesafesini size göstereyim. Arkadaşlar arkası salon salamanca. Yani gerçekten muazzam geniş çok rahat. Biz mesafesi bu şekilde. Şurada bir filek olmuş koltuk arkalarına. Karşıda da var. Hemen şöyle baş mesafesine de geleyim. Baş mesafesi de bu şekilde. Yeterli, makul. Yani ben 1.80 boyundayım. 1.85 ve üzeri nasıl diyeyim 1.90'a kadar kurtarır. Hatta şöyle bacaklarımı altına ittiğim zaman çok daha da rahatım. Ortada şaft tüneli neredeyse yok gibi. O yüzden ortadaki kişi de çok rahat seyahat edebilir. Burada havalandırmalarımız var. 12 volt çıkışımız var. Bu güzel olmuş. Güzel bir detay. Birçok araçta yok. Arkada perdemiz var. Makam perdesi arka cam için. 3 adet başlığımız mevcut. Isofix bağlantı yerleri buralarda koltukların. Şuradan kol dayamamızı indiriyoruz. Şurada bardakları var 2 adet buradan da bagaja ulaşabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Gayet güzel olmuş. Tabi arkalarda aydınlatmalarımız ortada değil yanlara konmuş. Şöyle dokunmatik hissiyatı da çok hoş ya. Yani hakikaten çok başarılı olmuş ve bunun da böyle etrafı parlak. Alt tarafı böyle piano black şeklinde. Aynı şekilde burada da var iki tane. Bence bu okuma lambası gibi bir şey yani. Kitap okuma lambası gibi. Tutamaklarımız dört tarafta da var. Hem önde hem arkada. Ee, arkadaki yaşam kalitesi bu kadar. Şimdi hemen şöyle bir ön tarafa bir geçelim. Bir de ön taraftaki kapının kalitesine bir bakalım. Evet ön tarafta Burası daha yumuşak arkadaşlar. Arkaya göre çok daha yumuşak. Bunun hissiyatı çok daha iyi. Dediğim buralar kumaş, kumaş. Buralar plastik. Cam otomatikleri burada. Aynı ayarımız burada. Buradan da aynaları kilitleyebiliyorsunuz. Çocuk kilidi camların burada. Hemen ön şoför koltuğunda ayarlar elektrikli. İşte sırt ayarı bakın. Bu şekilde. Bu da ileri geri çok güzel bir fonksiyon. Bu da bel desteği arkadaşlar. Bilmiyorum şişiyor şu anda görülüyor mu? Elektrikli bel desteği de mevcut. Evet. Şimdi hemen şöyle içeriye doğru geçiyorum. Şimdi arkadaşlar içeride bizi ne karşılıyor size söyleyeyim. Yumuşak bir direksiyonumuz var hissiyatı gayet güzel. Direksiyon ele tam oturuyor. Gayet başarılı. Üzerinde de bir dünya tuşumuz var. İşte TV yönlendirdiğimiz şey ekrana yönlendirdiğimiz tuşlar. Ses açma kapama. Buradan Bluetooth ve sesli komut. Aynı zamanda şu tuşa bastığımızda ekrandaki ayarlara geliyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Burada da hız limitleme, Özür dilerim hız limitleyicimiz burada. Buradan da kanalları değiştiriyorsunuz. Radyo kanallarını arattırıyorsunuz. Aynı zamanda sabitleyicimiz de mevcut. Hem limitleme hem sabitleme. Şurada bir gözümüz var. Şimdi arkadaşlar bu göz buradan farların yükseklik ayarını yapıyorsunuz ön farların. Buradan eco modu start stop'u kapatıyorsunuz. Farklı modlar değil sadece start stop'u kapatıp açmaya yarayan bir tuş. Bu da ASR OFF. Buradan da head up display'i açıp kapatıyorsunuz şuradaki şurada çıkan ekranı buradan açıp kapatıyorsunuz. Şöyle bir ben basayım bir hafif normal modda bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi karşılamamız var. Analog ekranımız var. 7 inçlik bir ekranımız ortada. Multimedya ekranımız. Şuradan eğer bakalım çıkarsa çalıştırmadan çalışmıyor. Basalım, çalıştıralım. Yani çok enteresan. Hep alışmışız. Elimiz bu tarafa gidiyor. Arabayı çalıştırmak için. Burada solda. <laughs> o da ne düşünülerek yapıldıysa. Hemen şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Adapt Display açıldı. Şimdi ben buradan tuşa basıyorum. Ben, ee, arkadaşlar buradan Pardon, şimdi oldu. Çok özür dilerim. Buradan kendinize göre yüksekliğini, alçaklığını ayarlıyorsunuz. Bakın. Evet, görüş açısını ayarlıyorsunuz. Çok başarılı. Şimdi oldu. <laughs> Tamamdır. Buradan da karartıp yükseltiyorsunuz yolun durumuna göre. Şuradaki tuştan umarım görülüyordur. Şuradan da açıyorsunuz parlaklığını. Evet. İnanılmaz başarılı. Evet. Burayla alakalı söyleyeceklerimiz de bu kadar. Çalıştırma tuşumuz burada. start stopumuz. Otomatik el frenimiz var. Bagaj açma tuşumuz ve benzin kapağını açtığımız tuş da burada. F1 şanzıma kulakçıklarımız var. Gördüğünüz gibi. Hemen arkada otomatik far sistemi var zaten. Yağmur sistemi. Otomatik far, ya otomatik park, geri görüş. Hepsi mevcut. Ee, yukarıya doğru geleyim. Yukarıda bir aynamız var. Işıklı. Hemen sağ tarafta da yolcu tarafında da aynı şekilde. Kararan dikiz aynamız mevcut. Şurada gördüğünüz gibi lambaları açtığımız tuş takımı. Arkadaşlar şurada iki adet bardaklığımız var. Böyle sanki bir yatay duruyor ama bilmiyorum bardağa koyduğumuzda nasıl durur. Şey diyemiyorum. E, kör nokta algılayıcı var araçta. Dediğim gibi park asistanı buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Ön park sensörleri de mevcut. Aynı zamanda aşağı iniyorum. Şurada bir saklama gözümüz var. Bu şekilde çift yönlü iklimlendirmeli klimamız var. CD çalarımız da var. Hemen şurada şöyle gelin. Şöyle bir gözümüz var. Gördüğünüz gibi küçük bir göz. Yani çok fazla eşyanızı almaz. Şurada bir gözümüz var. Bu şekilde çok derin değil. Burası da çok büyük değil. İleri geri kayıyor aynı zamanda. Şöyle buradan tuşa basıyoruz. Torpido açılıyor ve torpidonun içi kaplı. Ve soğutmalı. O çok güzel olmuş. Buradan kapatıyoruz. Üst taraflar zaten yumuşak. Şurada bir parça uygulanmış siyah. Buralar yumuşak, yumuşak, yumuşak. Şuralar sert. Buralar sert. Artık bu kısımlar sert arkadaşlar. Şurada tuşa basayım. Hemen ekrana bakalım. Gördüğünüz gibi buradan modlar çıkıyor. Kendiniz istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz. Şöyle. Sürüş modu gördüğünüz gibi buradan anlık tüketimi görüyorsunuz. Şuraya basarsanız ortalama tüketim sıfırla derseniz de aşağıdan sıfırlıyorsunuz. Park sensörünü açma kapamayı dur yeri de burası. Bastığınızda şu anda park sensörü kapalı. Şu anda açık. Kör nokta uyarısı aktif. Şuradan tekrar basıyorum. Navigasyonumuz araçta mevcut. Bu pakette bu al satın alınmış. Bunlar hep opsiyon. Tekrar geri dönüyorum. Şuradan radyo medya. Tekrar tuşa basayım. Ayarlar kısmı. Burayı zaten gösterdim. Ses ayarları. Dağılım. Bunların hepsini buradan ayarlıyorsunuz. İnternette de telefonunuzu araca bağlarsanız internet fonksiyonunu kullanırsınız. Evet. Artık sürüşle devam edebiliriz. Evet. Aracın sürüşüne geçtik. Arabanın sahibi Mahmut kardeşimle beraber yolumuza başladık. Şu selamlamalar da artık bir bitse. Merhaba. bir kurtulsak. <gülüyor> Şu <laughs> arabanın selamlamasından bahsediyorum. Yanılıyoruz ya sürekli. Evet, arkadaşlar şimdi ben aracı çok fazla anlatmayacağım. Sahibini sohbetle bir şekilde aracı anlatıp videoyu sonlandıracağız. Önce ne zaman aldığından bir başlayalım. Sonra memnuniyeti olduğu yerleri, memnun olmadığı yerleri görüşelim. Anlatsın bize. Buyur kardeşim. Ben aracı alalı bir ay falan oldu. Yani tamam. Çok arabanın e, arabayı çok da tanımıyorum. Hı. Lakin e, kullanırken rahatsız olduğum bazı konular var en önemli detaylardan bir tanesi daha önce kullandığım araçlama için içinde arabanın kesmesi, kesmesi gaza bastığında vites değişimlerinde yığılması yığılması evet abi. bu dişi inanılmaz derecede insanı yoruyor uzun yolda bunu çok hissetmiyorsun ama özellikle dur kalk yaptığın zaman evet. ciddi anlamda arabaya gitsin istiyorsun o arabadan bu Olsun. arabadan bu tepkiyi alamadığın zaman da insanın canı Resmen böyle arkadan biri çekiyor sanki ya. Acayip Aynen yani. Aynen öyle. İşte bu o zamanki teknoloji maalesef böyle. Ya bir de alışmışsın kardeşim burada açma kapama tuşunu arıyorsun. Arabayı çalıştırma tuşunu. <laughs> Abi bu. <laughs> Abi çok... koymuş. Ben e, hep dile getiriyorum. Sonra yani ilk bindiğimde de ara direksiyon içinden geçmek istiyorum bazen. <laughs> Çünkü yani hep alışmışız dediğim gibi sağ tarafta ilk başta bir şey oldu. Hani nerede bunun tuşu falan diye. Hı -hı. Ee, büyük aslında tersten yapılması büyük bir sıkıntı. Bize göre Çünkü, sıkıntı. Belki Fransa alışkınlardır da bize göre ters abi. Biz alırız bize ters. Bize evet. ters. Yani e, arabanın başka bir şeyinden bahsetmek gerekirse Hı -hı. ön gösterge display. Evet, display. E, i̇lk bindiğimde hoşuma gitmişti. Sonradan tabi arabayı çok tanımadığım için ayarlarını tam yapamadığım için e, yoldan gözün kayıyordu direkt ekrana. Evet. Yani bu da bak. benim dikkatimi yani dağıttı, dağıttı gerçekten. Gerçekten öyle. Evet. Bir odak kaybı oluyor oraya dönüyorsun yani. Ondan dolayı da onun iptalini öğrendim, iptal ettirdim. Kapattım. Ben açtım ama. Olsun. Yine iptal yapalım. <laughs> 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 Çünkü dikkat dağınıklığı yaratıyor. Bir de ekran da çok siyah. Evet, o siyah olması hakikaten. Hadi gece tamam da gündüz ne bileyim ya yapmışlar işte. Başka? Yani. Onun haricinde aracının genel yapısı iyi. Konforu çok güzel. Konforu çok Geniş. rahat. Yani, Geniş. De, denecek bir laf yok ya. Yakıt da efsane. 5.6 ortalama ile gidiyorsun yani. Tabii ki. Ben hani normal şartlarda devirli kullanan bir insanım. Evet aracı. sen. Yani, aracı devirli kullanıyorum. Böyle düşük devirde kullanmıyorum ki e, ekseriyetle e, sport şeyinde kullanırım. Değişiyor mu bu yığılma sporta falan değişiyor olduğunda? Değişiyor. Hı. Özellikle zaten o yığılma çok yorduğu için çünkü sportta devir uzuyor. Hı hı. Devir uzadığı için oradaki yığılmayı en azından bir nebze hemen hissetmiyorsun. Ha. ben söyleyeyim arkadaşlar. Yol yalıtımı ses yalıtımı yani orta seviyelerde çok başarılı diyemeyeceğim. Çünkü asfalta göre de değişiyor. Gerçi lastiğin yeniliğine, eskiliğine göre de fark ediyor ama yol sesini alıyorsunuz. Rüzgar sesini bak temin 100-110'lara falan 100'e hatta 110'a yaklaştım evet. az evvel. Şeyi görmedim yani rüzgar sesini çok fazla almadım. O yönden iyi. Bak şu anda sportta yine iyi. oldu. Şöyle e, Sporttaki olay, yani şanzıman şey uzattığı için hemen hissediyorsun. Devri, evet. O devri devri, yani. devri devri yüksek tutuyor, ama o hemen atmıyor. Aynen öyle. Spordan çıkardığın zaman, belki normal bir kalkış yapıyorsan çok ciddi anlamda hissettiriyor. Evet bunu. abi. Ya yani resmen böyle bir çiçekiyor. Çiçek çekiyor. Yani, çok garip ya. Kulakçıkları pek kullanıyor musun? Çok kullanmıyorum. Zaten. Yani ben ona, ona hiç bir zaman alışamadım. Ne? Yani birçok kişi kullanmıyor. Çoğu test aracında bakıyorum kulaç bak. kullanıyor mu? Yok. Yani işte ne kullanmıyorum. Biraz yani. da modern hayata geçiş yaptık. Normal şartlarda ben vitesli arabaları daha çok severim. Evet. Ee, kendim oh. vites Hakimiyet bende olsun istiyorsun. Aynen, aynen, öyle. Çünkü bir de agresif kullandığım için nerede evet. ne yapacağım belli olmuyor. Bu tarz arabalarda tabii onu çok uygulayamıyorsun. Evet, tabii canım. Ama Bu şimdi modern da hayatta da artık bunlar var. Aynen Valla ben artık iyi yoruldum kardeşim. Sürekli trafikte olduğum için 7-24 diyebilirim. Bana artık otomatik olsa evla diyeceğim yani. Ben yani çok yoruluyorum yani. Şey yapıyor. O anlamda büyük artıları var. Malzeme kalitesi falan arabanın çok keyifli, Mal. çok güzel. Malzeme kalitesi başarılı. Motor zaten PSA motor bildiğimiz Fordlarda da kullanılan, Volvo'nun da bir, bir motor. Sadece tek sıkıntısı işte şu yığılması ama onun dışında araba çok keyifli bir araba. Zaten böyle yola oturuyor arkadaşlar. Kasa geniş 1500 filar araç. O yüzden arabanın ağırlığını hissediyorsunuz. Direksiyonu da zaten normal mesela elektrik direksiyonlara göre biraz daha ağır bir direksiyona sahip. Konforlu. Arabanın start stopu da var adam arkaya havalandırmada da koymuş. Diz mesafesi falan da çok başarılı aracın. Yani, yani, çok fazla da hani ben uzun oturum yapan bir insanım. Bu anlamda arabada hiçbir şekilde arkada da olsa. Evet bak arkada... şu anda bakıyorum sen. Ben evet. şu anda tabii. Geniş ama arkası hakikaten çok rahat yani. Çok Senin oturmana rağmen kesen... ki Ka kaçtı boyuna kadar? 1.90. 1.90. Düşün ya. Yani. yani bir de uzun oturum. Oturum yapıyoruz. Aynen. Arkada da ona keza öyle. Arkası da öyle gayet geniş oturumu çok rahat. Konforlu bir araba ya yani. Ya konfor anlamında hiçbir sıkıntı yok. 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 Her şey e, stabil, güzel. Evet, evet. İşte klima hiç bir soğutabiliyor, ya. şey hiç yapıyor. Etkilemiyor da e, arabanın oturumu Arabanın de, şeyi düşmüyor, ucu düşmüyor. Şu anda açık gidiyoruz, hiçbir etkilemiyor Şuradan bakayım, anlık tüketimi. 2-3 4 4 5 4 3 8 Çok böyle zorlamıyor. Sadece yani yüklendikçe artıyor ayrı mesele mi? Az önce şeyle çukurdan geçtiğin yüzden. Hı hı. Şeyler, hı, -hı. Ondan bahsedebilirim. Benim rahatsız olduğum bir konu bu. Hı -hı. Bir sarsıntı oluyor. Arkadan savrulma gibi. Evet, mi? arkadan savrulma gibi. Yani sanki arabanın arkası başka bir yere gidecekmiş gibi hissediyorum. Aynen öyle. Eee Peugeot ama, neden öyle anlamadım yani. Bana yani, yani <laughs> savrulması garip. ben lastiklere bir yorum getirdim. Evet, dedim muhtemelen lastiklerden olabilir. Yani çünkü ince yanak bir lastik. acaba dedim geçerken şeylerden tam ememiyor mu o şeyini? Belki ya. o etken olabilir dedim. Bir öyle bir şey var. Benim nazarımda. Ama normal onun haricinde arabanın gidişat kısmında hiçbir sıkıntı yok. Aynen. Gayet keyifli bir sürüşü var. Evet, çok keyifli yani. Hiç... Uzun yolda ee, çok da rahat ediyorsun. Şimdi o kasılmaları hissetmediğin için akıyor. Araba akıyor. Ve hani şey de hissetmiyorsun. Araba seni çok yormuyor. Şehir içinde seni çok fazla yoruyor. İşte o dur katlar. Evet işte ya, şu silkeleme, silkeleme yani vesaire. Yani. O Sanki yüzden şehir içinde bu arabayı çok kullanmak istemiyorsun yani. Evet. Ya Tıkanıkmış gibi böyle bir işte motorun yapısı. O zamanki şanzımanın karakteri yani. Aynen. Tabii bununla ilgili değişik şeyler söyleyenler var. Ne mesela? Yani kulağıma gelen duyumlardan bir tanesi işte motora bir versiyon atıyorlarmış. Daha Bu versiyonla yazılı, o yazılım. o yazılımla ee, şey gideriliyormuş. Kasıntı biraz daha olsa kesiyorlarmış. Allah, Allah. Doğrudur. Vardır. yani Ama şey işte bu Gizli de, özellik açma şeyi yaparlar var ya. Yani biz de tabi şimdi arabanın orijinalliğini e, bozmamak için o tarz yok. bir şey hiç girmedik. Sıkıntı yani. var. Orijinalinde yoksa sonradan yapılan şeyler bazen tutmayabiliyor. Sıkıntı yani kesin, olabilir yani. Kesinlikle. Evet. Başka ekleyeceğim bir şey var mı kardeşim? Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar. Aracımız böyle. Biz biliyorsunuz çok böyle teknik videolar çekmiyoruz. İşte bindiğiniz arabayla neyle karşılaşacaksanız onları anlatıyoruz. Artılarını, eksilerini sahibinden dinlemeye gayret gösteriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şu anda biz Engebeli Ofro'da girdik. <laughs> Tabii Araba. bu anda görüyoruz Sıkırız yani. Ve evet, ben size bir şey söyleyeyim Hiç takırtı kuru yok ha. Hiçbir şey yok arabada. Çatır çutur takır. Şu anda en iyi Ofro yerlerinden bir tanesi <laughs> Abi Bura ne böyle? <laughs> Bursa şehir merkezi. <laughs> evet arkadaşlar canlı gördünüz ki bu araba normalde yüksek bir araç. Bu çukurlarda da performansı bayağı iyi değil mi? Yani güzel. Burada bir, bir tık altta şasenin bir şey çok var. Şeyde, çok yüksek oradaki toprak gibi yok. Evet. Çok, çok hiçbir şey yok. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.